Tuğrul'un kanatlarının genişliğini öğrenmiş olacağız. Bana düşen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beraber Murder Mystery 2 oynuyoruz.
Bana engel olma.
Şöyle bir girelim arkadaşlar.
Her yerde Ali'ye yardım et. Yine büyümeden engel olmaya kalkarsın diye seni uyarmak istiyorum. Sorun çok büyük. Eğer Ali büyürse seni de yutar, beni de yutar, birlik ile kurduğumuz imparatorluğu da yutar.
Arkadaşlar Roblox'u daha yeni yükledim. Evet.
Sakın
Şöyle bir döneyim. Tablet. Şöyle bir soğutalım tabletimizi. Arkadaşlar abone olun. Allah aşkına. Heh, tam düzelmiş. Masumum. Şimdi şuraları kapatalım. Okey. Bir başlayalım. Katil olma şansım %4. Öbür maçta oyun başlamadan bitti. Oyun başlamadan bitti. Arkadaşlar oyun başlamadan bitti. Hareket ettiremiyorum bu sefer. Bak şöyle yapabiliyorum ama hareket etmiyor. Dur dur. Arkadaşlar bir çık yaptım, düzeldi.
Kendini Annenizin durumu iyiye gidiyor.
Tamamdır.
Ona iyi bakmamız lazım.
Hadi.
En ufak şikayet atlanılmamalı.
Tamam, gidelim oy verelim.
Müdahale edilmeli.
Verelim verelim. Vermeyelim artık, bitti çünkü.
Olacak. Ama biraz zaman alacak. Geçmiş olsun.
Harita ekleniyor arkadaşlar. Eskiden şöyle burada bir yerde. Aa, kaldırmışlar onu. Ya da yok, oradaydı. Oo, kaç! Şşş, susun susun. Susun arkadaşlar. Bu zenciyi indireceğim. Şuraya gidelim ya arkadaşlar.
Nasılsın anne?
Hay. Lan bu konuşuyor.
Asıl sen var mısın?
Sesli konuşma mı var? Ha. Tamam. Tamam.
Benim arkamda sen olduktan sonra kim beni yapabilir?
Tamam. Okey. Şöyle bir gidelim.
Kan lazım olmuş.
Bir bakalım kim var. Şerif'in yanında birisini kesmeyeyim de.
Ben canımla beslemişim seni.
Üf, yine gitti. Yine gitti.
Benim ruhuma can olmuşsun, öyle mi?
Tamam, böyle oynarım. Şerif gitmiş.
Feda olsun anne, ne demek? Kurban olurum sana.
Şerif birisini vurmuş ve gitmiş.
Evlatlar kurban olmaz.
Birisi gitti. Birisi gitti, geriye birkaç kişi kaldı.
Analar babalar.
Lan.
Bir anne evladının yokluğuna dayanabilir mi?
Lan sıkıştım. Heh, tamam. Lan.
Saçının ucunu incelse tüm dünya başına yıkılan bir anne.
Yine böyle oluyor ya. Şerif birisini vuracak, beni vuracak.
Evladının
O zaman zıplayalım Şerifciğim. Şerif birisini vurdu yanlışlıkla.
Buradayım anne bak.
Salak.
Yanındayım.
Oğlum gerçek katil benim lan.
Cezaevinde, emniyette de değilim.
Dur bak.
Hapiste de değilim. Yanındayım.
Selamünaleyküm.
Buradasın.
Kapat.
Buradasın ama
Nasıl asılıyordu lan? Heh, tamam, fırlat şurada.
gözlerim başka bir şey söylüyor.
Pardon. Şöyle dön.
Fidenin burada.
Aklın kim bilir nerede?
Ya oğlum.
Anneler sezer.
Fırlat.
Bilmese bile görmese bile
De şuna. Ya çıldıracağım. Şerif burada. Aa! Aa!
ne haller oldu.
Aa! Ya demedi. Lan oğlum ben yapmıyorum bunu. Kendi kendine hareket ediyor.
Sen bizim üzerimiz.
Tablet kafayı yedi. Öldür beni.
Düşünme bunları.
Öldür beni.
İyilerini
Öldür beni. Öldüremiyor bu salak. Heh şöyle.
Baban da öyle söylemiş.
Durdurayım da düzelsin. Bu iş böyle yapılır arkadaşlar, tamamdır. Oo şerifim güzel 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 güzel. Katili hemen vuracağım.
Hakkını helal.
Neredesin oğlum katil? Katil katil katil. Katili bulacağım hemen arkadaşlar. Saplayacağım. Man crazy. Şuradan bakarmışım ben katile. Ah! Ağzına sıçayım. Lan. Şerefine sıç.
Kardeşim ne yapıyorsun? Neredesin sen?
Nerede o?
Sıkıntı yok değil mi?
Lan oğlum.
İyiyim, iyiyim.
Benim silahımı aldılar mı? Heh tamam.
Ödümüzü kopardım. Önemli bir şey yok ya.
Bu iyidir.
İyiyim baba. Sağlığıma geç önemli değil.
Beni kesen kimdi?
İyi, çok şükür.
Beni kesen bu değildi. Aha bu.
Polis bir şey söyledi mi? Kim vurmuş annemi?
AF.
Yok, bir şey söylemedi.
AF.
Kim vurduğuna dair de bir şey söylemediler.
Dur hemen yazayım.
Bir şey öğrendiğini gördüm.
Bu katil diye.
Onları Hadi bakalım.
Yes. Kazandık zaten. Lan niye ben buraya bastım? Yeah, yeah. Ding, ding, ding. Kazandık.
Tamam.
Tamam.
Bulacağım onu.
Kapatalım.
Söz.
De ben kaçıncıyım?
Nereye giderlerse gitsinler bulacağım.
Kaç? Ha ben de bir seviyeyim. Okey. Okey. Daha iki olmadık. Bir kere katil oldum, bir kere de şerif oldum. Oo, Bilbek. Lan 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 yine gitti.
Oğlanın başının
Arkadaşlar resetledim, geri geldim. Resetleyince hemen geri geliyor. Bakalım. Oyun bitti mi? Yok bitmedi.
Sana verdiğim kaseti ne yaptın baba?
Sen geldin buraya benden hesap mı?
Film.
Sana verdiğim kaset.
Ya. Lan ses çok fazla arkadaşlar. Ses çok fazla, ben de diyorum bu ne?
Seher eve git, bunları orada konuşuruz, tamam mı?
Azıcık vereyim, tamam.
Baba Ali'nin evini kim bastı?
We are Champions 07.
Annesini kim vurdu?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ya sen neden Ali'nin
Sende şey var mı silah? Bunda silah var mı? Bu iyi oynuyor. Bunda silah varsa iyidir.
Kızım, eğer ben delili yok etseydim şimdi dışarıda gezebilir miydim? Ha? Eve git dedim sana.
Aha, aha, yes. Yes.
Lütfen benim evimde ses tonunuza dikkat edin.
Bunun için şey yapalım. Dans edelim. Lan oğlum yapamadım, dur. Şu dans bir yapacağım.
Na, na, na. Tabii ki de burası.
Çetin, çeneni sustur, ayağımıza dolaşma.
Evet, evet. Bakalım o gizli yer orasıymış. Şu kutularda bir yerdeydi.
Sen daha kızına sahip çıkamıyorsun.
Bu taraftaydı. Hatırlıyorum.
Biz sana iş teslim ediyoruz.
Bunlar. Ha yok, kaldırmışlar. Okey.
Aile meselelerime karışma.
Yok vallahi kaldırmışlar. Yeah. Buraya girebiliyor muyum? Hayır. Bakalım. Oo! Hadi canım. Az önce %9 şanslı olmuştum lan katil.
Seher için bir şeyler düşünmemiz lazım.
Sen ne yapıyorsun be?
Hayatım, sen merak etme.
Ebesinin nikahı, kim beni takip ediyor? Bu. Okey.
Ben çoktan düşündüm.
Okey, ben anladım.
Hatta ilk adımı attı bile.
Benim kaçmam lazım. Kaç, kaç, anladım anladım anladım. Okey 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 okey, gelme, okey okey okey.
Kadehi
Lan geliyor bir Champions. Lan arkana bak. Orada. Ah, ah, ah! Dibimde dibimde.
Biraz önce doktor hastanıza iyi bakın dedi.
Bu!
Sen şimdi çıkışınızı veriyoruz diyorsun.
Lan kaç.
Bana da çıkışını yap dedi ya.
Lan kaç.
Odalar dolmuş, hastalar sırada bekliyor.
Nerede bu?
Sırada bekleyen hastalar var.
Şerif'i öldürmemiş.
İyi, ölelim o zaman. Hasan çıkışını veriyor.
Şerif iyi biri mi? Bunu öldürelim. Şerif güzel oynuyorsa öldürürüz. Okey. Şerif.
Abicim geçmiş olsun.
Şerif nerede? Şu adam. Aa. Aa.
Abi ben biraz alayım, dışarıda görüşürüz.
Aa, Şerif öldürdü. Helal olsun. Adamsın bu. İki kişi aynı anda öldürdü. Ondan sonrasında oyundan çıktı. Aa, wow. İki seviye oldum. Hayır, olmadım.
Başkan.
Sanırım.
Ne yapıyoruz ben?
Hem tamam, okey.
Plan yok. Ben hanımı eve götüreceğim.
Hoppa.
Siz de eve gidin.
Factory mi?
Doktor konuşuyor mu?
Evet.
Ha, ne yaptın, ne ettin, nasıl çıktın, nerede?
Wow, wow, wow.
Bir sorguda yapmayalım oğlum.
Oylar 0, 4, 0.
Sonra bir araya geliriz, güzel güzel konuşuruz.
Okey.
Tamam abi, haberleşiriz.
Bu. Bunda yok.
Eyvallah.
Bunda var.
Selametle. Allah'a emanet ol. Eyvallah. Ferit falan mı ettiler bunu ha?
Bu kadarmış lan bu map. Aha. Hadi lan 111 şansım vardı. Gideyim bakalım. Kim var? Aha.
O gün ne arıyorsun sen burada?
Yapımcı. Lan oğlum ya, görünmez duvar.
Sena,
Gelme. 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 Para.
sana teklifim var.
Burada eğilebiliyor muyum? Bu oyunda eğilme yok ki.
Evet, nedir?
Şöyle.
Zaten hastam varmış.
Aha. Okey. Aa, gel gel.
De sen bunu nereden biliyorsun?
Gel. Gel lan, sana korkan senin gibi olsun ya.
Her yerde elim kolum var diyorum ha.
Kardeşim bu kitabı bastırmak ama okuyup getirmiyorum.
Buradasın gel. Aman. <laughs> Tek attı. Tek attı. Tek attı. Helal. Tek attı.
Sadede gelelim mi?
Lan ben şu Angel sandım. O muydu?
Bu kitabı bir telefonla bastırabilir.
Değilmiş. <sighs> Çıldıracağım.
Sen bana niye iyilik yapıyorsun ki?
Abi bu niye çıkmıyor?
Çünkü bu iyiliğin karşılığını istiyorum.
Bu. Seviye. Seviye niye yükselmiyor abi?
Ben böyle bir adamım.
145 XP aldım bak.
Kim çıkarcı?
145. Şöyle kilitleyelim, doğru düzgün oynayalım.
Ne istiyorsun?
Okey.
Ne istiyorum?
Daya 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 daya. Aa, ben istediğim gibi çeviriyorum.
İstediğime geldi. Sadece doğru zamanda doğru yerde olmam lazım.
Bunu normalde baktığı yere yapamıyorum yani.
Ayakları konuşmasın.
Oğlum baksana bunlar çok hızlılar.
Hoş geldin tatlım.
Kesersin onu.
Neden?
Helal lan. Helal. Helal olsun.
Neyse benim çok acelem var. Tekrar görüşürüz.
Helal olsun.
Kız kıza konuşacaklarınız vardır ha.
Okey.
Görüşürüz.
Helal olsun kardeşimize. Okey.
Gel tatlım.
Aa, iksir ölmüş.
Selam. Selamlar.
Ha? Ha. Bakalım ne alabiliyorum. Ne kadar param var ki?
Ne oldu?
15 param var.
Bir şey mi oldu?
Hiçbir şey alamıyorum.
İyi misin sen? Ne oldu?
Silahlar.
Ne oldu sana? Ha?
Hadi canım ya.
Bir şey oldu.
Efekt. Efekt de alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum arkadaşlar.
Ne oldu?
Şurayı da kapat. Shop'a geri dön tıkla. Okey. Başlıyoruz. Sen kimsin lan? Ha, bura Twitter şeyi yapmışlar.
Tamam bak, anlatmak istemiyorsan şu an anlatmak zorunda değilsin. Biz her zaman senin yanındayız.
Yapmışlar Twitter'ı.
Sen de bunu biliyorsun.
Yes. Yes, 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 yes.
Yani o kadar çok şey oldu ki ben nereden başlayacağımı bilmiyorum ki Gökçe.
Burası duş. Gizli geçit var mı? Yok.
Ne? Ne?
Bu beni öldürmüş.
Nasıl olur ya böyle bir şey? Çetin amca. Çetin amca neden böyle bir şey yapsın ki? Suç benim
Okey. Şu bir. Evet, oyunumuz takıldı. Ne güzel.
Çünkü ben Ali'yi savundum. O yüzden
Beni kesecek arkadaşlar. Arkadaşlar dur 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 dur. Arkadaşlar takıldığım için şerif geldi beni vurdu.
Şimdi anneciğim.
Şu şerefsiz.
Allah razı olsun senden Vallahi nasıl yetiştin yine.
Ağzına sıçayım senin. Ağzına sıçayım. Neyse arkadaşlar bir dakika ama durdurmam lazım. Evet, devam ediyoruz. Et yani. Et. Evet değil, et. Geliyor. Şerefsiz.
Bakalım şurası.
Şerefsiz. Takip etme beni. Aa, aa öldüreceğim. Aa, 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 arkamda. Aa, aa, kesti onu. Aa, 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 aa. Şerefsiz ya. Öldürdü beni.
Çok güzel oluyor yenge.
Pislik.
Ellerine sağlık.
Ne yapıyor bu?
Çok
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Baba. Dur. Şuradan çıkamam.
Ver bakalım tatlım.
Çıkamam pardon.
Bunda crazy. Bunda helal helal. 65 XP verdi bana.
Senin kızın saçlarını
İnşallah tekrar şey olurum arkadaşlar. Katil. Katil olursam güzel. Şimdi factory yes. Okay. Ama facility ya.
Bunu sana annem vermişti değil mi?
Facility. Facility.
Ne verecektin?
Facility. Öf. Bak. Şöyle geçeyim ben uzanayım. Evet şöyle.
Prensesim benim.
Lan çıkamadım, pardon. Pardon.
Hülya'cığım.
Pardon.
Güzelim. Hadi git saçlarını ablana göster bakalım beğenecek mi?
Ya oğlum niye masum?
Hadi.
Au. Ya. Çekilir misin? Çekilir misin?
Abla anlatmak istersen dinlerim.
Çekil. Okey. Tamam gelme. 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 Okey. Katil aramızda.
Benim çocuğum
Şurada. Bu şerif. Okey. Sen şerifin silahını almam lazım. Gel de al o zaman gel. Ağzına sıçayım takamadım. Vuracağım seni. Ya üf! Niye vurmuyor?
Allah'tan umut kesildi.
Of ya. Arkadaşlar şerefsiz katil kazandı. Sinirlendim. Niye suikastçı diyor ki katil o? Allah Allah. Geçeyim mi? Allah Allah. Bir gidelim şöyle gidelim. What the horse? Horse. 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 Siktir ya. Huh. Na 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 na. Ace. Face. Sparta. Rıt rıt. Aman. Dur dur. Gülerek atlayacağım. Bu Ace Face Sparta. Dur. Ya öf olmadı. Ya. Gelme. Allah Allah. Kardeşim gelme. Ya git. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Şurada birisi var. Ne yap? Ebesinin nikahı. Lan buradan geçit var. Lan. Oh. Aa, saklanma yeri buldum. Aa! Ay. Adamımsın. Şimdi dur. Şu katilin önünde. Hadi lan iki seviye. Ya öf. Şerif günü kurtardı. Adamsın.
Ulan bir şey diyeceğim. Şerif'i öldürürüm ben, onun silahını alırım, adam vururum. Az önce çok kötüydü ya. <laughs> Adam vurmaya çalışıyorum, olmuyor. Şimdi PvP PvP Facility. Facility. Ya Türkçesi neydi unuttum. Facility. Ya. Bak. Ah, unuttum. Vay! Lan başka kişi gizli geçitler yapmışlar. Bir sürü var. Oy. Evet, niye herkes dondu? Şöyle gideyim ben. Okidoki. Okidoki. Şurada bıçaklar var. Evet, alabilirim aslında ama almayacağım. Gelme. Gelme abicim. Bunun da crazy. Rındamın ve eyvay. Hoppa, bir bakalım şuraya, aşağı inelim hoppa. Burada para varmış. Şurada da para varmış. Alalım böyle. Ebesinin nikahı yani. Şöyle bir gideyim ben. Orada birisi vardı ama katil miydi bilmiyorum. Aa, activate dedim. Burası açılacak. Okey, burada ne var? Burası boş. He, tamam, saklanma yeri diyorsun. Ama bir şeyler işte. Neyse ne arkadaşlar. Bak bu beni öldürebilir gibi gözüküyor ama öldürmez yani. Değil mi? Öldürmez öldürmez ya. Bir şuraya gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Aha da burada. Bir bakalım. Bakalım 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 arkadaşlar. Bir buraya. Aa, aa, geliyor geliyor geliyor. Ay gelme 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 gelme. Bir yerden ses geldi ama ben anlamadım. Neredesin kardeşim? Neredesin kardeşim? Burada mısın? Su damlıyor. Şimdi bir buraya bakalım. Burada yoklar. Okey, tamam, sıkıntı yok. Bir böyle gidelim arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Ondan sonra aa, kim var orada? Aa, aa, arkadaşlar kaç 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 lan kaç lan. Aa, katil geliyor mu? Aha, oyun bozuldu. Durun. Dur dur. Arkadaşlar bu an böyle kaldı şu anda yani. Şu paraları toplayayım bari kasa açabileyim. Para çantası dolu. 40 TL topladım. Bir buradan şey yapayım. Meğer ki doğru düzgün hareket edemiyorum. Bir bakalım kasa açabiliyor muyum? Hayır, açamıyorum. Al bunu. Okey. Benim param yok. O yüzden almayacağım. Inventory. Inventory. Şimdi silahlar... Ah! Öldürdüler beni. Hangi öldürdü beni? Hangisi öldürdü beni arkadaşlar? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu şerefsiz. Şeref.
Oha, iki seviye oldum. Hatta bitirmek üzereyim iki seviyeyi. Durun, reset çekeyim. Reset. Şimdi düzeldi. Okey. Lan çekil. Şöyle hoppa. Okey arkadaşlar. Okey. House. House'u severim. İnşallah katilim. İnşallah katilim. İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah katilim. Hadi bakalım. Duamızı ettik. Bekliyoruz. Bir şuraya gideyim. Şöyle geçelim. Böyle. Aha. Oy. Ya! Gel gel gel. Ağzına sıçmazsan gel. Gel gel. Bak şu bu katil. Bu katil. Bu katil değil, okey, başka birisi. Kim burada, kime? Burada birisi yok sanırım. Bu. Bu. Yok. Hanginizsiniz katil? Hanginiz? Bu. 3 kişi var. Evet. Okey. Ah! Öldüm. Aa, bak tipim şöyleydi. Göstereyim size. Bakın mesela. Aynen öyleydi. Şimdi crazy. Şimdi bakalım. Bakalım bakalım. Kimse benim şeyimi aldı mı, silahımı? Ebesinin nikahı. Oğlum bu oturuyor burada. İki kişi kaldılar. Kazandı ki bizimki. Bizimki kesin kazandı. Nereye gidiyorsun? Şöyle çevireyim. Benim bedenime baksana. İpten yapmış. Kazandık. Bizimkini bulamaz ki. Karşısına çıktı salak. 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 Yemin ki salak arkadaşlar. Ay mal. Mal, yemin ki mal. Çıldıracağım. Hadi lan bu sefer katil olayım. Ya tamam, katil kazansın artık, yeter. Bu sefer ben katil olarak kazanacağım lan. Bütün herkes de katil olarak kazanıyor ama ben yapamıyorum. <clears throat> Aha! Okey.
Şöyle. Ace ve Sparta yapacağım. Şimdi gülmek diyorum. Ha ha ha. Ace ve Sparta. Şöyle bir camdan bakalım. Tablet düşmesin. Tamam. Aha, kapı çalıyor. Bir dakika. Arkadaşlar ben katil.